Sağlıklı ve pratik yemekler için dinamik hava akımı teknolojisiyle tanışın. Goldmaster Bestfry 1500 Watt güçlü performansıyla fırınlardaki ön ısıtma işlemi olmadan hemen ısınır ve yemeklerinizi pişirmeye başlar. Hızlı pişirmeyle zamandan ve enerjiden tasarruf edersiniz. Ev ekonominize sağladığı diğer katkısıysa yağsız pişirme yapabilmesidir. 4,5 litre hazneye sahiptir. Hazne tabanına ek yan kanallarıyla maksimum hava akışı elde eder ve eşit pişirme sağlar. Balık veya et gibi ürünleri mutfağınızda koku ve buhar olmadan pişirmek Bestfry ile mümkün. 5 adet tavsiye edilen menüsüyle ideal pişirme elde edebilir. Farklı tarifleriniz için 60 dakikaya kadar zamanlayıcıyı ve 200 dereceye kadar sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Düşük dereceleri ise ön ısıtma ya da sıcak tutma için kullanmak mümkün. En yüksek derecede bile ısınmayan tutma sapıyla eliniz yanmadan sepeti çıkarabilirsiniz. Haznesindeki düğme koruması sepetin kazara çıkmasını önlerken kolaylıkla sepeti dış hazneden çıkarabilirsiniz. Ekstra hafif sepet tasarımıyla kolay karıştırma ve kullanım sağlar. Sepetini bulaşık makinesinde yıkayabildiğiniz gibi dış haznesi de elde kolay temizlenebilir yapıdadır. İç hazne yapısı yemeklerinizin yapışmaması için de özel kaplama kullanılarak tasarlanmıştır. Yeşil ışığından güç aldığını, kırmızı ışığındansa pişirme yaptığını anlayabilirsiniz. Kompakt, şık ve yer kaplamayan tasarımıyla mutfağınıza inovatif bir dokunuş yapıp tezgahınızın üzerindeki her şeyi kaldırıp airfryer'ınızı yerleştirebilirsiniz. Güvenlik amacıyla haznede ekstra sıcaklık olduğunda aşırı ısınma koruması devreye girer ve fırınlardaki yemek yanma sorununu yaşamadan pişirme sağlarsınız. Hava giriş ve hava çıkış kapağı dış gövdesinin aşırı ısınmasını engeller. Kaymaz ayak tasarımı devrilmesinin ve kaymasının önüne geçer. Buzluktan çıkarttığınız böreklerinizi ya da etlerinizi doğrudan pişirebilirsiniz. Bestfry ile sebze ve meyve kurutması da yapabilirsiniz. Peki ya sulu yemekler? Borcam kullanarak sulu yemeklerinizi ısıtmak mümkün. Yağlı kağıt kullanımına uygun olan Bestfry ile her yemek sofranıza daha sağlıklı gelecek.